Iğdır'da türküleri konu olan al elmanın hasadına başlandı. Hasadı yapılan elmalar tezgahlarda yerini aldı. Her yıl Eylül ayının ilk haftasında hasadına başlanan Iğdır elmasında bu yıl verim yüksek. Üretici ise meyvenin bolluğu nedeniyle fiyatların düşük olmasından şikayetçi.
Meyvelerimiz bol olduğu için hasat e, yaptığımız zaman meyve bol olduğu için fiyatta da biraz düşüklük oluyor. Artı e, yani meyve bol.
Doğu Anadolu bölgesinin meyve sebze ihtiyacını karşılayan Iğdır Ovası'nda yetiştirilen elma, bölgenin kendine has toprak, coğrafik ve iklimsel yapısı itibariyle çok lezzetli. Yol kenarlarında satışa sunulan Iğdır elmasına bu nedenle vatandaşların talebi de yoğun.
Iğdır elması çok güzel, tadı da güzel. Sulu elma. Buradan da zaten Bursa'ya götürmek için almak için durdum.